Türkiye'min ay yıldız ruhlu yiğit gençleri, cesur ve güzel kızları, cesur ve yiğit delikanlıları. Selam olsun sizlere. Hoş geldiniz. Başlıyoruz. Bu devir. Bize göre değil bu devir. Bu devir gününü gün edenlerin. Namusu getirdi dize bu devir. Bu devir namusa kin edenlerin. Layıkıyız hemşerim, layık bu derde. Dini, dinsizliğe eyledik perde. Hani o ümmeti Muhammed nerede? Bu devir parayı din edenlerin. Bu devirde helal kazanmak ayıp. Bu devir günahı bir yana koyup. Bu devir devleti, milleti soyup 80'i 90'ı bin edenlerin. Bu devir alemi göz göre göre kedileri bekçi yaptı ciğere. Bu devir çaldığı minarelere suratını suratını kılıf edenlerin. Bu devir deryayı açarken katre, bu devir katreyi verirken litre. Bu devir santimi ölçerken metre, gramı tartarken ton edenlerin. Bu devirde işte böyle ticaret. Onun için ne bet ne de bereket. Ticaret hayali, tüccar hayalet, pamuğu satarken yün edenlerin. Bu devir dert arif, derde yaramaz. Köpeklere yarar, kurda yaramaz. Bu devir yiğide, merde yaramaz. Kahpeliği, kahpeliği şöhret, şan edenlerin. Gençler, günaysın Türkiye'me. Çünkü sizler yetiştiniz, geliyorsunuz. Çünkü gelecek sizlersiniz. Gününüz, geceniz ve geleceğiniz kutla dolsun. Var ve varsıl olun. Geleceğin aynasında güneş gibi parlayın.